El salla. Niye çıkmıyorsun? Kayıyor musunuz? Kay. Huu, Cansın sen de kay. Huu. Aha, evet. Cansın şimdi şuna bin. Şuna bin, normalde kay. Aslan. Beklemeni istiyorum. Evet Cansın, kay bakalım. Huu, harikasın ya. Süper. Bu park kocaman değil mi? Bu park kocaman. Cansın hadi şu maviden de kay.
Oradan çıkalım. Orası da aynısı. Orası da aynısı. Su da. Sen sen çıkabilirsin sen oradan.
Evet. Cansın buraya, evet. Cansın bir şey söyleyeceğim. Şimdi şu büyükten kay hadi bir tanesinden. Bakalım nasıl kayacaksın, merak ediyorum. Woohoo! Çok yükseğe çıktı Cansın ya. Hemen bakalım. Oh oh oh, kocaman bir park burası. Huu, geldi. Aferin Cansın'a. Aferin. Gel bakalım Aslan. Huhu, Aslan da geldi. Şu parka mı? Cansın. Dur bekle. Cansın'a soralım. Cansın. Bir bakar mısın bize? Aslan diyor ki şu şuradakine gidelim mi diyor. Şuradaki parka gidelim mi diye sordu da. Buna mı binmek istiyorsun? <laughs> Bir daha hadi çıkmaya çalış. Burası birazcık Zor çıkılıyor çünkü birazcık kas gücü istiyor değil mi? Sadece güçlü çocuklar mı çıkabiliyor? Yemeklerini yiyen, uykusunu alan çocuklar değil mi Cansın? Aferin. İstersen bu sefer şundan kay. Yukarı çık. Karşıdaki borudan kay. Evet. Evet. Süper. Kay bakalım. Kay görelim seni. Huu.
Aslan nerede?
Bilmiyorum. Aslan nerede? Aslan diğer parka gitti. Gidelim mi? Karşıdaki ama bak da devam et. Devam et. Heh. Gidelim bakalım. Aslan. Hadi gelin şuradaki parka da gidin. Aslan düşersin öyle yapma. Hadi kay sen de Cansın'la. Evet Cansın kayıyor. İlk önce Cansın kayıyor Aslan. Bekliyoruz. Evet Cansıncığım. Kay bebeğim. Tamam bekleyecek Aslan. Sen kaydıktan sonra kayacak Aslan. Aslan bekliyor. Cansın kaydı. Şimdi sıra Aslan'da. Aferin size. Aferin. Hadi bir daha çık.
Anne şu parka gidiyor.
On, e, oradaki balonu en son. Burada birazcık eğlenelim sonra gideceğiz oraya. Tamam hadi gel. Şimdi Aslan ne yapıyor bakalım. Cansın orada salıncak var. Dikkatli geç. Ha, şu tarafa geri geçiyoruz. Tamam çıksın anneciğim. Şimdi sen çık hadi. Hangisinden kayacaksın? Gelir şimdi. Hangisinden kayacaksın? Aslan öbürüne gitti. Hadi kay biz de geçelim oraya. Tamam kay da öyle gidelim. O zaman şöyle yapalım. Herkese bir el salla. Görüşmek üzere de. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Bay bay yap. Evet, şimdi Cansın'la Aslan buraya çıkacaklar. Cansın'ın teyzesi ayakkabılarını çıkarıyor.
Görüşürüz burada.
Dropa esse beat.